Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanala abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanala abone olabilirsiniz. Ayrıca lütfen zil işaretine dokunup bildirimleri tüm olarak seçin arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Böyle güzel haftanın ortası bir gün, çarşamba gününden hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Yazmam yeşil tonunda arkadaşlar. İpim alt zeminini yeşil yapacağım. Fıstık kullanacağım. Onu da turuncuyla yapacağım. Modelim tasarım bir model olacak. İsterseniz fıstık kullanmadan tek renkte yapabileceğiniz bir model olacak. Modelimiz bu. İsterseniz hiç fıstıkları katmadan da şu şekilde de yapabilirsiniz ama ben biraz renklendirmek ve fıstık katmak istedim ortasına. Çok güzel oldu. Ben çok beğenerek yaptım. Bilmiyorum tabii ki karar sizlerin. Şimdi modelimize başlayalım. İlk başlarken 4 tane tığ battı yaparak başlıyorum. Sonra arasında anlatacağım. 3 zincir çekiyorum, yanda kapatıyorum. 3 adet zincir çekiyorum, yanda kapatıyorum. 3 adet zincir çektim, yanda kapattım. 3 adet zincir çektim, yanda kapattım. İlk başlarken 5 tane tığ battı yapıyoruz arkadaşlar. İlk başlarken tığ battı üzerine 5 tane yuva yapıyoruz yine. Şimdi burada dönüş yapıyorum. İlk yuvamın içerisine girdim. Tığ battının. 5 zincir çektim. Başına bir aldım. Tekrar aynı yuvaya girdim. 2 çektim. 2 çektim. Bir tane yuva oluşturdum. Tekrar 5 adet zincir çekiyorum. Başına bir alıp oluşturduğum yuvaya giriyorum. 2, 2 çekiyorum. 2 oldu. Tekrar 5 adet zincir çekiyorum. Başına bir alıp oluşturduğum son yuvaya giriyorum. İkişer ikişer çekiyorum. 3 oldu. 5 zincir başına bir alıp son yaptığım yuvaya girdim. 2, 2 çektim. 4 oldu. 5 zincir başına bir alıp girdim. Son yaptığım yuvaya ikişer ikişer çektim. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5 oldu. 7 kez bu işlemi yapıyorum. 5 zincir başına bir alıp son yaptığım yuvaya girdim. İkişer ikişer çektim ilmeklerimi. 6 oldu.
5 zincir başına bir alıp son yaptığım yuvaya girdim. 2 2 çektim, 7 oldu. Bakın. 1 2 3 4 5 6 7. Bunu 1 2 3 tığ battısı bırakıp 4'e girip kapatıyorum. Bir zincir çekip dönüş yapıyorum. Şimdi ilk yuvamın içerisine sık iğne ile girdim üzerinden. 1 2 zincir çektim. Başına bir aldım, yuvaya girdim. 2 2 çektim. 1 2 3 4 5 zincir. Bu iki trabzan arası girip kapattım. 2 adet zincir çektim. Yuvanın içerisine girip sabitledim. Araya bir zincir çekip yandaki yuvaya sık iğne ile giriş yaptım. 2 adet zincir çektim. Başına bir aldım, girdim. 2 2 çektim. 1 2 3 4 5 zincir. Bu aradan girdim, iki trabzanın kapattım. Tekrar 2 zincir çekip yuvaya girip sabitledim. Araya bir zincir, 3. yuvama giriş yaptım. 2 adet zincir, başına bir aldım, girdim. 2 2 çektim. 1 2 3 4 5 zincir. Aradan giriyorum, 2 trabzanın kapattım. 2 adet zincir, yuvaya girdim, sabitledim. Araya bir zincir, yandaki yuvama sık iğne ile giriş yaptım. 2 adet zincir, başına bir aldım, girdim. 2 2 çektim. 1 2 3 4 5 zincir. 2 trabzan arası girip kapattım. Tekrar 2 adet zincir çekip aynı yuva içerisine girip sabitledim. Araya bir zincir, yandaki yuvama giriş yaptım. Bakın. Bu şekilde dolduruyoruz arkadaşlar. İşlem aynı. Şu an sürekli tekrar etmemden de rahatsız olanlar var. Ben bu yuvaları aynı şekilde dolduruyorum. Şimdiye kadar anlattığım işlemin aynısını bütün yuvalarda tekrar ediyorum. Yani 7 tane yaprağımız olmuş olacak. Bu çemberin üzerinde 7 yuvamız vardı. 7 de yaprak olacak üzerinde küçük minik. Son yuvama girdim. İşlem aynı olduğu için hızlı geçiyorum şu an. 5 zincirimi çekip 2 trabzan arası kapattım. 2 zincir çekip yuva içerisine girip sabitledim.
Bakın şu şekildeyiz. Şimdi ne yapıyorum? Dibindeki yuvama, şuradaki tığ battıya bir sık iğnesi yapıyorum. En dipteki tığ battıya girdim, sabitledim. 1, 2, 3 zincir çekip hemen yandaki tığ batta kapattım. Bu birinci aram. 3 zincir çekip yandakini de kapattım. İkinci. 3 adet zincir çekip yandakini de kapattım. Üçüncü. 10 tane tığ battı boşluğu veriyorum şimdi. Yani benim yaptığım arayı elde edebilmek için 10 tane tığ battı boşluğu verip 10.'dan dönüp yine bu yuvayı oluşturuyoruz. Şuradaki araya sahip olabilmek için şu kadarcık bir araya. 3 adet zincir çekerek yandakine kapattım. Bu işlem bittikten sonra 10 tane tığ battı üzerine tığ battı yaptım. Burada ne yapıyorum? İlk başta gösterdiğim gibi dönüş yapıp ilk tığ battıma sık iğne ile girerek şurada ne yapmış isem yuvalarını yapıyoruz arkadaşlar. Şurada ne yapmış isem sonra arada 1, 2, 3 bırakıp dördüncüye girip yuvaları kapatıp dönüp şuradaki işlemin aynısını yapıyoruz. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyecek. Dediğim gibi 10 tane yapıp dönüp bu yuvayı oluşturunca şu kadar aramız. İsterseniz hiç şu fıstıkları yapmadan da bu şekilde de model oluşturabilirsiniz. Tek sıra halinde sade bir şekilde de yapabilirsiniz. Ama fıstık güzel renk kattı. Şimdi ben fıstık onu da göstereceğim arkadaşlar. Renkli ipimi aldım. İpimi tığıma sabitliyorum. Şimdi burada 3 tane tığ battımız var bu yuvanın altında. Hani 3 tane tığ battı bırakıp 1, 2, 3 gördüğünüz gibi 1, 2, 3 şu üçüncüye giriyorum. Ortadaki, yani pardon, ortadaki ikinciye giriyorum. İpimi sabitliyorum ortaya. 3 tane var, ortasındakine giriyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13 adet zincir çekiyorum. Zinciri parmağımın üzerine koydum. Altından girdim. İpin ucunu alıp dibinde zincir çektim. Hafif uzatıp tırnağımla tutuyorum. 2. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek, tırnağınla tut. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, biraz katını aldım, tekrar düzelteyim onu. 18 veya 20 de olur arkadaşlar. Ben 20 tane topladım. Hepsi tığımda. İpin ucunu alıp hepsini içinden geçtim. Şu an hepsi ipimde. Tekrar aynı yuvaya giriyorum. İpin ucunu alıp ilmek oluşturdum. Her iki ilmeğimi kapatıp şöyle fıstığımı düzenleyip elimle yavaş yavaş buraya şöyle yaparak sıkılıyorum. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi bir de zincir çekip ipimi kırdım. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekildeydi. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Ben çok beğenerek yaptım. Sizler de beğenmiş iseniz hem emeğe hem beğeninize bir beğeni yaparak destek olabilirsiniz. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.